L parkına giriyoruz. Nerede mi? Hekimbaşı'nda. Şuradaki ortada bir tane çizgi var. Direksiyonun ortasına alıyoruz ve öndeki çizgi kaybolana kadar gidiyoruz ve burada duruyoruz. Sonra aynaları sağdakini indiriyoruz L parkta. Aynadan arkada yerde bir sarı çizgi var. İşte göründü. Yavaşça o çizginin üstüne oturtuyoruz. Oturdu. Ve aynı zamanda şu sağdaki sarı çizgi de omuzumuzda. Sonra tam sağ yaptık ve geri gelmeye başladık. Dubayı kurtardık. Karşıya dik olana kadar geliyoruz. Direksiyonu 1,5 tur düzelttikten sonra geri geliyoruz. Duvarı böyle görünce duruyoruz. Sağ sinyal veriyoruz. Duba ayna bu mesafedeyken